Ya Rabbel Alemin, tüm günahlarımdan tövbe ile geldim huzuruna. El açıp vardım kapına. Rahmetinle ve merhametinle muamele et. Beni bağışla. Aynı günahları tekrar işlememem ve aynı hataları tekrarlamamam için bana yardım et. Beni nefsin, şeytanın ve kötü kullarının aldatmalarından koru. Ayaklarımı hak yolda sabit kıl. Sana ve gönderdiğin peygamberlerine yürekten inanıyorum. Resulünün tebliğ ettiği emir ve yasaklara gönülden teslim oluyorum. Seni anmam, nimetlerine şükretmem ve ibadetlerimi en iyi şekilde yapmam için yardım et bana. Eksikliklerimi tamamla, kusurlarımı bağışla, amellerimi yüzüme çarpıp da huzurundan kovma. Huzuruna geldim, ellerimi açtım. Senden başkasının kapısını çalacağım kimse yok. Gerçek dost ve yardımcı yok. Beni, elimi boş çevirme Allah'ım. Hata yapmaktan ve başkalarını hataya düşürmekten, zulmetmekten ve zulme uğramaktan, cahillik etmekten ve cahillerle karşılaşmaktan sana sığınırım. Doğru ile yanlışı, hak ile haksızlığı ayırt edecek, cahilleri tanıyacak basiret ve bilgelik ver bana. Hak'tan ve haklıdan yana olmak için cesaret diliyorum senden. Zayıfların ve mazlumların haklarını savunmak ve korumak için bana güç ver. Ey geceyi ve gündüzü yaratan, her şeye bir ölçü ve düzen belirleyen Rabbim sensin. Gecenin ve gündüzün şerlerinden ve kötülüklerinden sana sığınıyorum. Hayatı ve ölümü yaratan sensin. Senden hayatın ve ölümün hayırlısını ve temizini istiyorum. Tüm canlıların rızkını veren ve yaşatan sensin. Bana ve sevdiklerime temiz, helal ve bereketli rızık ver Allah'ım. Amin.